Deniz kızlarının varlığıyla ilgili ilk efsane milattan önce bin yılına dayanıyor. Hikayeye göre Suriyeli bir tanrıça balığa dönüşmek için bir göle atlamış. Fakat güzelliğini kaybetmemiş, sadece bacakları bir balık kuyruğuna dönüşmüş. O günden bu yana her kültürde farklı farklı deniz kızı hikayeleri anlatılır. Bu hikayelerden en popüleri ise Kristof Kolomb'un yer aldığı hikaye. bin dört yüz doksan üçte Haiti yakınlarında deniz kızları olduğunu belirlediklerini açıkladı. Fakat gördükleri öyle masallarda anlatılanlar gibi güzel yüzlü, havalı deniz kızları değildi. Hatta kızdan daha ziyade bir erkeği andırıyordu. Kaptan John Smith ise yaptığı yolculuklarda gördüğünü söylediği deniz kızları ile ilgili şu iddialarda bulundu. Kanada'da Newfoundland adası kıyılarında kocaman gözlü, yeşil saçlı bir deniz kızı gördüm. Hatta belden aşağısının balık olduğunu fark edene kadar ona aşık olmuştum. Deniz kızlarından bahsederken Yunan mitolojisini es geçmek olur mu? Efsaneye göre sirenler bir adada yaşayan deniz yaratıklarıdır ve deniz kızlarından farklı olarak iki kuyrukları vardır. Yaşadıkları ada uçurumlar ve kayalarla çevrilidir. Buralarda dolaşan denizciler sirenlerin söylediği şarkıdan büyülenip gemilerini kayalıklara doğru sürmüşler. Yunan mitolojisinde sirenler büyüledikleri denizcileri yerler. Tsunami sonrası kıyıya vuran deniz kızı. iki bin dörtte Hindistan'ın Chennai kentinde tsunami sonrası bulunduğu iddia edilen ilginç yaratığın deniz kızı andırması efsanelere konu olan deniz canlılarının gerçekte var olduğu kanısını güçlendiren kalıntılardan biri oldu. Sahile vurduğu iddia edilen bu yaratık Egmore Müzesi'nde sergilendiği söyleniyor. Malezya'da ise sanatçı Juan Cabana bir insan iskeleti ve gerçek balık derisi kullanarak bir deniz kızı yarattı. En yakın deniz kızı vakalarından biri ise iki bin on iki yılında Zimbabwe'da yaşandı. Depo inşası için çalışan işçilerin inşaat sırasında deniz kızları gördüklerini ve çalışmayı yarıda kestikleri rapor edildi. İşçiler korktukları için kazı alanına gitmediklerini söylediler. Dünya tarihi deniz kızlarıyla ilgili birçok efsane ve fotoğraf iddialarıyla doluyken kararı siz verin. Sizce deniz kızları gerçek midir yoksa birer efsane mi?
Siz de bu konu hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu tarzda daha fazla video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve hala kanala abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.